Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sorulan birkaç soru var, onlara cevaplandıracağız inşallah. Beş vakit namazın Kur'an-ı Azimuşşan'da delili. Beş vakit namaz hem Kur'an-ı Azimuşşan'da var, hem bütünsel olarak hem parçasal olarak var. Sünnete de var. Mesela Medine'nin, Efendimizin dönemindeki Medine'nin örfü bile sünnettir. Çünkü Efendimiz'e Medine halkı kucak açtı. O yüzden de yani örfi olarak da sünnettir. Haşa örf sünnet değildir. Medine'nin örfü bile sünnettir. Çünkü uygulamadır. Namazın ne şekilde olacağı dilden dile, nesilden nesile günümüze kadar gelmiş. Hem hadislerde de var, hem sünnete de var, hem Kur'an-ı Azimüşşan'da da var. Yani bu beş vakit namaz Kur'an'da nerede var mı yok mu? Bu tür şeylere, tartışmaya fazla girmeyeceğiz. Taha 130. Ayette beş vakit namaz bütünsel olarak var. Hud suresi ayet 114'te de beş vakit namaz bütünsel olarak var. Parçasal olarak da beş vakit namaz Kur'an-ı Kerim'de geçer. Mesela Nur suresi 58. ayetinde sabah namazı geçer. Nur suresi 58. ayet. İsra suresi 78. ayette ise sabah ile öğle namazı geçer. Ayrı ayrı olarak geçer. Bakara 238. ayetinde namazlar geçer ve orta namazı yani ikindi namazı geçer. Hud 114'te zaten akşam diğer namazlar geçer. Geceleyin ve gündüzleyin kılınan namazlar geçer. Nur 58'de de yatsı tekrar geçer. Şimdi Hud 114. ayetinde zülef kelimesi geçer. Zülef kelimesi Arapçada zülfenin çoğuludur. En az üç mana gelir. Geceleyin kılınan sabah, akşam ve yatsı. Gündüzde kılınan zaten öğle ve ikindi. Öğle zaten İsra 78'e geçer. Bakara 238'de de namazlar ve orta namaz. Yani ikindi namazı geçer. Sünnette de yaşantıda da geçer. Çünkü Medine'den günümüze geldi. Hatta Kur'an-ı Azimüşşan'dan sonra en önemli kaynağın Buhari ile Müslim değil Muvatta olduğu söyleniyor. Neden? Çünkü sünnet yaşantıdır. Hadis sözdür. İmam Malik Muvatta'da diyor ya, sünnet ile hadis zıt olursa hadis sözde ravinin, insanın, eshabın yanlışlığı, dil sürçmesi olabilir. Ama sünnette olmaz, yaşantıdır çünkü.
Bu şekilde diyelim. Hac suresi ayet 26'da da kıyam, ruku, sucud geçer. Kardeşime söyleyeyim. Diyebileceklerimiz bu kadar. Yani örtü hakkında da ayetler söyleniyor. Yok başörtüsü yoktur. Başörtüsü bütün dinlerde var. Yani hicap bütün dinlerde var. Nur 31. ayet te geçer. Şimdi Hz. Muhammed Aleyhisselam döneminde de örtü vardı. Daha Kur'an inmeden önce de örtü vardı. Ama örtüyü yakalarının üzerine bırakırlardı. Bağlama yoktu. Kur'an diyor ki o süslü yerleri zinet, haram yerleri örtün. Hatta Araf suresi ayet 26'da da geçer. Yani hem Nur 31, Araf 26'da örtü ayeti geçer. Kardeşime söyleyeyim. Ahzab 59'da da hicap dış örtü. Çarşaf daha uygundur tabi. Yani mantodansa çarşaf daha uygundur. Efendimiz Aleyhisselam Müslim'in hadisinde diyor ki bayan da erkek de dar ve ince giyinmesin, geniş giyinsin. Çünkü fizik hatları gözükmeyecek. Bayanlar için en uygun olan evin içidir. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Fatma'ya ev içinde, Hazreti Ali'ye de ev dışında görev vermiştir. Kur'an zaten bununla alakalı Ahzab suresinde ayetler geçer. Ayaklarınızı ile vurmayın, dikkat çekmeyin. Demek bayan dikkat çekmeyecek. Çevre süslü püslü aşırı giymeyecek, eşine karşı giyinecek. Erkeğe altın haramdır çünkü erkeğin en önemli altını, mücevheri eşidir. Onun için yakın olarak Allah o ünsiyet yakınlığı libası bırakmıştır. Siz onlar için bir elbise, onlar sizin için bir elbisedir. Yani kardeşime demek istediğim konular bundan ibaret. Yani gereksiz konularla ilgilenirsek gerekli işlere vakit ayıramayız. Gereksiz insanlarla uğraşırsak gerekli kişilere vakit ayıramayız. Vaktimiz değerli, vaktimizin değerini iyi bileceğiz. Diyebileceklerimiz şu anlık bu kadar. Yani bayanın en uygun olan yeri evin içine bakmasıdır. Çünkü bayanın fizyolojik durumu, biyolojik durumu bayan erkeğin de farklıdır. Allah her ikisini farklı yaratmış. Herkese bir görev taksimi vermiş. Ve ekolojik denge bu şekilde sağlanır. Diyebileceklerimiz bu kadar. Sorunuz olursa cevap veririz. Bir de bir faiz olayı sorusu da var, aklıma geldi. Faiz her tarafta haramdır. Uzak durun yani. Yurt içinde de yurt dışında da kredi işlere bulaşmayın. Helal temiz geçinin. Yani bir insan günahlara girmezse, helal temiz işlere uğraşırsa Yüce Allah Azze ve Celle ona hayırlı bir kapı açar. Yani imtihandır yani her şey. Diyebileceklerimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum. Hud 114 ve Taha 130'a 5 vakit namaz geçer. Diğer sürelerde kardeşime söyleyeyim parçası olarak geçer. Teşekkür ediyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayırlı günler diyorum.